Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe cephesinde adeta bir devrim yaşanıyor, transfer rüzgarları öyle güçlü esiyor ki, takımın kadrosu baştan aşağıya yenilenecek. Hazır olun çünkü, bu transferler sadece hayal değil, sahada patlama yapacak, taraftarları coşturacak gerçek yıldızlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe yönetimi dünyanın en gözde orta saha maestrolarından biri olan yirmi altı yaşındaki Brezilyalı merkez orta saha, Lucas Moreira için tam tamına yetmiş milyon euro bonservis teklifi yaptı. Piyasa değeri altmış beş milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on sekiz asistle adeta sahada canavar gibi oynadı. Rakip Galatasaray ve Beşiktaş, I N'da yoğun ilgisi var ama Jose Mourinho bizzat bu transferde ısrarcı ve oyuncuyu İstanbul'a getirmek için pazarlıkları hızlandırdı. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, dünyaca ünlü İtalyan forvet Alessandro Rossi için tam seksen beş milyon euro teklif etti. yirmi sekiz yaşındaki bu süperstar, geçen sezon Serie A'da otuz dört maçta yirmi beş gol ve yedi asist yaparak tam bir gol makinesi olduğunu ispatladı. Juventus ve Milan'da Rossi için devreye girmiş durumda ama Mourinho'nun ikna kabiliyetiyle bu transferin artık büyük ölçüde Fenerbahçe'ye doğru kaydığı söyleniyor. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe Almanya Bundesliga'nın yıldız kanat oyuncusu yirmi üç yaşındaki Maximilian Kübler için elli beş milyon euro bonservisle dev bir hamle yaptı. Bu genç fenomen geçen sezon otuz maçta on gol on beş asistle adeta uçuşa geçti. Bayern Münih ve Borussia Dortmund'un da görmek istediği bu oyuncu için, Fenerbahçe'nin finansal olarak büyük pazarlıklar yaptığı ve bu transferin gerçekleşmesi halinde takımın hücum hattının efsanevi bir seviyeye ulaşacağı belirtiliyor. Jose Mourinho'nun taktik planlarını tamamen değiştirecek bu transfer patlaması, taraftarların uzun zamandır beklediği o tarihi anlardan biri olacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Fenerbahçe, defans hattını da boş bırakmıyor. yirmi dört yaşındaki İspanyol stoper Sergio Jimenez için tam kırk sekiz milyon euro bonservis ödemeye hazır. Piyasa değeri kırk beş milyon euro olan Jimenez, geçen sezon otuz altı maçta üç gol dört asistle savunmayı adeta çelikten ördü. Real Madrid ve Atletico Madrid'in de peşinde olduğu bu yıldız için, Fenerbahçe'nin, Mourinho'nun talimatları doğrultusunda devreye girdiği konuşuluyor. Taraftarlar şimdiden heyecanla bu transferi bekliyor çünkü bu isim, defans hattına sağlamlık ve tecrübe katacak. Ayrıca, kanat oyuncusu pozisyonunda bir başka bomba haber daha var. yirmi bir yaşında ancak piyasa değeri kırk milyon euro olan Norveçli yıldız Erik Larsen için, Fenerbahçe elli milyon euroluk dev bir teklif yaptı. Geçen sezon otuz üç maçta on dört gol ve dokuz asist yapan bu genç maestro, Avrupa'nın en hızlı yükselen yeteneklerinden biri olarak gösteriliyor. Chelsea ve Arsenal gibi dev kulüplerinde transfer listesinde olan Larsen için, Mourinho bizzat devreye girdi ve Fenerbahçe'nin yaptığı teklifin rakipleri sollayacak seviyede olduğunu belirtti.
Bu haberler ışığında Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezona damga vuracağı kesinleşmiş gibi görünüyor. Bir başka bomba haber ise, kaleci transferinde, yirmi dokuz yaşındaki İtalyan kaleci Marco Bianchi için kırk milyon euro bonservisle anlaşma sağlanmak üzere. Bu kaleci geçen sezon otuz yedi maçta kalesinde sadece yirmi beş gol görerek, piyasanın en güvenilir isimlerinden biri olduğunu kanıtladı. Juventus ve Inter gibi dev kulüplerde ilgileniyor ama Mourinho'nun kaleci tercihi net, Bianchi, Fenerbahçe'nin kalesinde efsane olacak. Son olarak, orta saha oyun kurucu pozisyonu için yirmi yedi yaşındaki Arjantinli yıldız Mateo Alvarez için altmış beş milyon euro bonservis teklifi verildi. Geçen sezon otuz beş maçta on beş gol yirmi asistle takımını sırtlayan Alvarez, piyasanın en iyi pasörlerinden biri olarak tanınıyor. Real Madrid ve Barcelona'nın da peşinde olduğu bu fenomen için Mourinho'nun transfer listesinde ilk sıralarda yer aldığı gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe, rakip kulüpleri arkasında bırakmak için adeta kesenin ağzını açtı ve mali olarak tarihi bir transfer sezonuna hazırlanıyor. Bu müthiş transfer haberleri, Fenerbahçe taraftarlarını inanılmaz heyecanlandırdı bile. Takımın önümüzdeki yıl hem Türkiye'de hem de Avrupa'da ses getirecek kadrosunun temelleri böyle sağlam atılıyor. Jose Mourinho'nun önderliğinde yapılan bu transferler, sadece oyuncu satın almak değil, tarihi bir başarı için atılan dev adımlar olarak görülüyor. Özetle, Lucas Moreira'nın orta sahadaki ustalığı, Alessandro Rossi'nin gol canavarlığı, Maximilian Kübler'in kanatlardaki uçuşu, Sergio Jimenez'in çelik gibi savunması, Erik Larsen'in genç yıldız ışığı, Marco Bianchi'nin kalesindeki güveni ve Mateo Alvarez'in oyun kuruculuğu, Fenerbahçe'yi adeta efsane kadro yapacak. Sizler için hazırladığım bu müthiş transfer haberlerinin devamı gelecek, daha çok bomba patlayacak, yeni sürprizler olacak. Gelecek videolarımızda bu transferlerin detaylarını, pazarlık süreçlerini ve Mourinho'nun taktik planlarını merak edenler için daha fazlasını getireceğim. Şimdi kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi mutlaka belirtin. Çünkü bu transfer sezonu, Fenerbahçe için tarih yazacak, siz de bu efsanenin bir parçası olun.